Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler yanında Kaan var, Kankacı var. Bugün bunu keseceğiz, Türkçe kitabını. Okullar kapandı. Ben de Türkçe kitabını keseceğim. Tamam, şu şekilde. Kaan sen de keseriz sırayla. Önce şu kapağını bir yok edelim.
Tamam. Yapıştırıyoruz. Bunu verebiliriz.
Yok ettik. Bu.
Evet, gitti.
Şöyle biraz daha kamerayı düzleştirelim mi?
Bu gitti, evet. O net bir şekilde gitti.
Sonra şöyle. Şöyle. Ben bunları yaparken ne işkenceler çektim. Siz bilmiyorsunuz.
Ege dur gel. Çek, çek, çek.
Tam gözükmüyor. Biraz geri gidelim.
Çek. Çek oradan.
Biraz kısa bir video olacak diyebiliriz.
Ege çek bak oradan da.
Hı?
Bir fikrim var. Çek oradan da.
Buradan mı?
Aynen. Aynen. Arkadaşlar biz bunları yaparken
Size videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz.
git.
Bir de KKC kanalına da abone olun.
Dur, şunu getir, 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 getir.
Arkadaşlar şöyle göstereyim yerler çünkü.
Bak, asıl oraya bakacaksınız daha siz.
Devam devam. Ben videonun sonunda gösteririm.
Aynen.
Devam devam, daha şu kaldı ya. Allah Allah. Makası bile kaybettik çöplerin arasında. Allah kamerayı Bir de makas ne?
Kaç nerede? Arkadaşlar birkaç kez düştü, özür dileriz.
Ay hayır. Ol artık ol. Kamera biraz sıkıntı. Kaan tut tut tut.
Aa! Bunun diğer dersleri serisi de gelecek, haberiniz olsun.
Gel tut.
Bakalım beğenirsiniz.
Şuradan şöyle. Hadi.
Nerede?
Burada.
Buradan işte.
Tamam.
Çünkü oy. Aa! Odama asıp her odama gittiğimde tekmeleyeceğim bunları. <laughs> Çok iyi. <laughs> Doğru yapmışım.
Abone olun yoksa.
Doğru yapmışım. Bakın tik. Abone olun yoksa sizi de yerim. Midem bulandı. Bu evin son günü galiba.
Ne?
Evin son günü evin her yeri.
Aynen.
Anne özür dilerim. Devam. Yuu. Yuu. Nefret ediyorum senden, nefret.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Oh, <laughs> ne yaptın? Bak iyice sıkı sıkı sıkı.
2 1. Oy. Oy.
Hadi bir daha.
Oha. 3 2 1.
Oldu.
3 2 1. Oy. Oldu. Abone ol. Abone ol. <laughs> O.
Ege ekran beyazladı.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Oh. Delik kapan. Şurada. Yine kendi sakatladı. Ne oldu yine?
Ege makası buldum.
Kaç.
Biraz geç ama.
Ya biz direkt gittik. Makasa bile gerek yok.
Yırtmadık.
Ah, ah. Ah.
İyiyim. Ne? <laughs> Kötüymüş yazık. Tamam.
Oğlum.
Aa kafam. Savaş!
Oğlum ben görünmüyorum bir dur.
Tamam gel oradan görün.
Aa.
Makas nerede?
Orada.
Kan da keselim.
Headshot.
Kan da keselim.
Lan.
Ne?
Oğlum. Bak şunu kesersen yemin ediyorum yeni saç alırsın.
Oha oha.
Nasıl yapılır bilmiyorum ama.
Aa arkadaşlar hiç bir şey olmamış. Birkaç sayfa var burada.
Arkadaşlar bir şey yok, merak etmeyin. Merak etmeyin, bir şey yok.
Burada hiçbir şey olmamış, birkaç sayfa var. Peki, peki.
Arkadaşlar hiç dağıtmıyoruz bu arada evi.
Ya hiç, hiç, hiç. Sıfır. Ya senin bir şey olmamak ne demek? Ben biliyorum. Oğlum kamerayı düşürdü.
<laughs>
Kameramanımız yok işte.
Ya Ege.
Sıkıntı o. Kendimiz büyüyoruz.
<laughs>
Aa, kutlama.
Ege daha var.
Evet daha var. Yazdığım şeye bak. Bak bu benim kitabım. Kanun değil. Ve o tipler falan bana ait.
Ege ne oluyor be? Geliyorlar ya.
Yo ben kendim yaptım. Evet.
Aa, tipleri kendin yapmış olabilirsin. Ona bir şey demem.
Ya anne. Anne. Aa, yedim. Çek beni çek beni çek.
Arkadaşlar Ege tam görünmüyor, görünüyor.
<laughs> Headshot.
Deli diyene bak. Deli diyen elemana bak.
Kamera kırılacak.
Kameranın.
Tamam bu biraz uzun oldu.
Ege bu video biraz kısa olacağı hatırlıyor musun?
Evet öyle.
Oh.
Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim.
Ege.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Eğer güzel izlenme sayısı gelirse bunun bir sonraki bölümünde başka kitapları da yırtarız. İngilizce mesela. En sevmediğim ders hani. Bye bye.
Abone olun.